Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'ya izin vermezse ne olur? İşte merak edilenler. Değerli izleyenler, NATO'nun yeni üye kabul etmesi birçok aşamadan oluşan teknik ve yasal süreçlerin ardından mümkün oluyor. Peki Türkiye, İsveç ve Finlandiya'ya izin vermezse ne olur? İşte tüm merak edilen detaylar. İsveç ve Finlandiya NATO'ya üye olmak için resmen harekete geçti. Türkiye bu iki ülkenin üyeliğine terör örgütü P K K'ya desteği nedeniyle karşı çıkıyor. İsveç ve Finlandiya'nın katılmak istediği NATO'ya üyelik normal şartlarda uzun bir süreç gerektiriyor. Bosna Hersek, Gürcistan ve Ukrayna'nın da dahil olmak istediği NATO'nun yeni üye kabul etmesi için çeşitli şartların yerine getirilmesi, yasal süreçlerin tamamlanması isteniyor. Kuzey Makedonya'nın üyeliği Yunanistan'la yıllar süren isim anlaşmazlığının çözülmesinden sonra mümkün olabildi. Yunanistan, adının başına Kuzey kelimesi eklenen ülkenin eski adına karşı çıktığı için uzun yıllar bu ülkenin NATO üyeliğini engelledi. İsim sorununun iki bin on sekizde çözülmesiyle Yunanistan vetosunu kaldırdı ve Kuzey Makedonya NATO ile üyelik müzakerelerine başlamaya davet edildi. Kuzey Makedonya Mart iki bin yirmide resmen üyeliğe kabul edildi. Son olarak NATO'ya iki yeni üyenin katılması gündeme geldi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasından sonra Avrupa güvenlik mimarisindeki gelişmelerden etkilenen Finlandiya ve İsveç, uzun yıllardır benimsedikleri askeri tarafsızlığı terk ederek NATO'ya üyelik başvurusu yaptı. Finlandiya'nın Rusya ile bin beş yüz kilometreye yakın sınırı bulunuyor. İkinci Dünya Savaşı'nda o zamanki Sovyetler Birliği ile savaşan Finlandiya, topraklarının yaklaşık yüzde onunu kaybetti. Nüfusunun yüzde on birini yeni yerlere yerleştirdi ve bugünün kuruyla yaklaşık beş milyar avro savaş tazminatı ödedi. NATO açık kapı politikası izliyor. Bu politika ittifakın kurucu anlaşmasının onuncu maddesine dayanıyor. Bu maddede kurucu Washington Anlaşması'na taraf olan ülkelerin Kuzey Atlantik bölgesinin güvenliğine katkı sağlamak için herhangi bir Avrupa ülkesini ittifaka katılmaya davet edebileceği belirtiliyor. Birinci adımda NATO uzmanlarıyla davet edilen ülkenin temsilcileri Brüksel'de bir araya gelerek görüşmeler yapıyor. Bu görüşmelerde davet edilen ülkenin NATO'nun siyasi, yasal ve askeri şartlarını karşılayıp karşılamadığı, NATO üyeliğinin ekonomik, askeri, yasal, siyasi ve istihbaratla ilgili yükümlülüklerini yerine getirip getiremeyeceği müzakere ediliyor. Bu müzakerelere göre davetli ülkenin NATO şartları ve standartlarını yerine getirmek için reform yapıp yapmayacağı belirleniyor. İkinci adımda davet edilen ülke NATO Genel Sekreterine resmi niyet mektubu gönderiyor ve NATO üyeliğinin yükümlülüklerini ve üzerine düşen taahhütleri kabul ettiğini bildiriyor. Reform yapılacaksa bu mektupta reformların takvimi de belirtiliyor. Üçüncü adımda NATO, Washington Anlaşması'na ilave katılım protokollerini hazırlıyor. Böylece ittifakın kurucu anlaşması bir anlamda güncellenmiş oluyor. Bu protokoller NATO ülkeleri tarafından imzalanıyor. Dördüncü aşamada protokollerin NATO üyesi ülkeler tarafından kendi ulusal yasaları ve prosedürleri uyarınca onaylanması gerekiyor. Onay süreci ülkeden ülkeye değişiklik gösteriyor. Örneğin onay için A B D'de Senato'nun üçte ikisinin oyu gerekirken İngiltere'de parlamentoda resmi bir oylama gerekmiyor.
Beşinci adımda ise tüm üye ülkeler kendi onay süreçlerini tamamladıktan sonra Washington Antlaşması'nı saklayan A B D'ye yeni üyenin katılımını öngören protokolleri kabul ettiklerine dair bildirim yapıyor. Altıncı adımda bütün aşamalar tamamlanınca NATO Genel Sekreteri yeni üyeyi ittifaka katılmaya davet ediyor. Yedinci ve son olarak yeni üye de kendi ulusal yasal sürecini tamamlayarak katılım belgesini Washington Antlaşması'nı saklayan A B D'ye teslim ediyor ve NATO üyesi oluyor.